Efsane geri döndü. Berkay Lasers her daim siker. Biz kral olun, biz prenses sikiyoruz.
Tamam. dört numaradaki Piksel kardeşim beş numaradaki Cadde dört eski adıyla Berkay Lasers'a basmasına V S'de sanal silmesine basılırsan sanalı silip gideceğine şerefin ve namusun üzerine yemin ediyor musun?
Kardeşim ben beş numaradaki orospu çocuğuna basılırsam sanalı silip gideceğim şerefim ve namusum üstüne yemin ederim.
Tamam kardeşim, şöyle kapatalım seni. Açalım Berkay'ı. İnterneti biraz kötü, açamadık.
Evet aga.
Evet, beş numaradaki paspasçı Berkay Lasers, şey pardon kanka özür dilerim. Berkay Lasers e, dört numaradaki Piksel Demir'e basmasına V S'de basılırsan, sanal silmesine basılırsan sanalı silip gideceğine şerefin ve namusun üzerine yemin ediyor musun?
Kanka ben bu orospu çocuğuna basılırsam sana da sileceğime şerefim ve namusum üzerine yemin ederim bu orospu çocuğunu kılıcımın darbesinde hünkâr ettireceğim.
Tamam kanka, yaptığım
Bir kere şakalaşmıştık, siz dünyaya geldiniz.
Basmaz mıyım lan? Şimdi ben bu caddenin avradına basmaz mıyım?
Berkay ile şaka olmaz bunu bilir anneniz.
Anasının dibine koymaz mıyım lan?
Bir kere şakalaşmıştık, siz dünyaya geldiniz.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Berkay ile şaka olmaz bunu bilir anneniz.
Altın güneş orada sermalar saçar.
Bir kere şaka olmaz bunu bilir anneniz.
Altın güneş orada sermalar saçar.
Demlenirken lamba altında birden mesaj geldi.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Dedi ki elveda, yıkılsın başıma tüm dünya.
İzmir dağlarında çiçekler açar.
Sen benim sesimi alamazsın, alamazsın ya.
Altın güneş orada sermalar saçar.
Eee selamun aleyküm ya.
Altın güneş orada sermalar saçar.
İzmir'in dağlarında çiçekler açıyor.
Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar.
Yeter kardeşim, yeter kardeşim.
Yeter. Benden habersiz nereye gidiyorsunuz amına koduklarım? Ha?
Buranın ağası da biziz, marası da biziz ulan.
Senin sapını da sikerim.